Merhabalar. Şimdi beraber duş alacağız. Ama iç duş alacağız. Yani vücudumuzun içini yıkayacağız. Vücudumuzun içini yıkamak dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? Ee, bütün mide bağırsak sistemi vücudumuzun içinde ama aynı zamanda dışımız, değil mi? Biz derimizi yıkıyoruz ama orası aklımıza gelmiyor. Tabii yıkama egzajere bir laf da söylemek istediğim şu, bir sürünüz, birçoğumuz günlük olarak büyük tuvaletini yapmakta zorlanıyor. Kabızlık oldukça yaygın. Herhangi bir streste, seyahatte, gergin döneminizde, işte kaldığınız evi değiştirdiğinizde falan böyle bir adaptasyon zamanında bile hemen o kabızlık şikayetini yaşıyorsunuz. Ki her gün olanlar da çok fazla. Pek çok yöntem deneyen insan var, işte çayları deneyen var, ilaçları deneyen var, bizim önerdiğimiz başka öneriler de var ama genel olarak şöyle bir laf çok edilir değil mi? Sen yeterince lifli yemiyor olabilir misin diye. İşte bu liflerden kastedilen aslında vücudun sindiremediği şeyler. Ne derler lif dediğinde? Lif ne kardeşim dersen işte elmanın kabuğu liftir, pırasadır lif, sebzelerdir, meyvelerdir. Çünkü vücut onların tamamını hani sindiremez. Dolayısıyla da onlar orada bir volüm oluştururlar. Biz de bunlara lif diyoruz. İşte lifler bakterileri besler falan. Fakat lif konusundaki konu aslında şu. Bir gerçekten bir volüm, bir hacimden bahsediyoruz. Siz şimdi düşünün mesela bir tabak et yediniz. Şu büyüklükte diyelim, işte yüz gram et yediniz. İşte yanında biraz bir iki kaşık pilav koydunuz, bir patates koydunuz. Karbonhidrat, protein falan diye söylemeyeceğim. O tabağa baktığınızda onların aldığı hacmi düşün, düşünün. Küçücükler yani, değil mi? Hacim olarak az miktardalar. Fakat bir büyük salata yediğinizi düşünün. Nasıl e, hacim olarak büyük? İşte o gördüğünüz büyüklük e, ün yarattığı bir baskı oluyor e, bağırsağa. Yani az yediğinizde, sırf hayvansal gıda yediğinizde, böyle bir diyete ilk girdiğinizde bir bağırsaklar durur. Çünkü e, yanlış yemekten de öte miktar olarak oraya az şey gönderiyorsunuzdur. O yüzden sebzeler, meyveler e, liflidir denir ama miktar olarak da hacim olarak da büyüktürler. Dolayısıyla onları içimize göndermek isteriz. Bu büyüklüğün önemi ne? Bu büyüklüğün önemi şu. Temelde, en mikro temelde e, bağırsağın, e, kalın bağırsağın alt kısmına gelen yiyecekler artık sindirilmiş, olay bitmiş falan orada duruyorlar değil mi? Onların belli bir volümde olmaları lazım. Çünkü o volüm, o büyüklük çeperlere baskı yaptığında bağırsak çeperinde mekanoreseptör, mekanik reseptör manasında temastan anlayan reseptörler var. Biz oradaki volümü büyük tutarsak o e, hacmin yarattığı bağırsak çeperi baskısı bağırsağın o yılan kavi dışarıya dışkıyı atmaya çalıştıran e, yöntemini başlatıyor. Dolayısıyla miktar az olduğunda öyle bir hissimiz e, daha az gelir. Yani bir sürü kabızlık ya da günlük yapamıyorum konusu hani lifli yediğin için, yemediğin için denir. Lifli yemediğindeki kasıt Probiyotikler falan onlar önemli konu ama önemli olan oradaki volümün azlığıdır. Şimdi madem lifli işi önemli, koy bir kenara. İki, yediğin miktardaki sindirilmemiş ve kalın bağırsağa denk gelecek kısım önemli. Mesela sen pilav yediğinde koca bir tabak pilav ye, pilavının artığı yok ki. Onun nişastası tak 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 yukarıdan emiliyor, kana geçiyor, şeker meker uğraşıyorsun. Ama hani denir ya böyle işte kabuklu pirinç ye falan, e, o daha zor sindirilsin anlamında. Bir kısım kalmalı yani çöp olarak. İşlenmiş yiyecekler genelde kendileri çöp ama vücutta çöp üretmiyorlar, öyle söyleyeyim. Atılacak kısmı az. Ama biz sebzeleri meyveleri yediğimizde onların bir kısmını hakikaten yukarıda sindiremediğimiz için ve miktar olarak da onlar hani tabakları ve kaseyi kıyasladığınız gibi düşünün. E, miktarları çok olduğu için aşağıya gidip orada bir volüm yaratırlar ve sağ sol duvarlara vurduklarında kalın bağırsağın oradaki reseptörler burası doldu aşağıya yollayayım demek isterler. Şimdi bu lifli hikayesiyle e, kabızlığı çözme işi buradan geliyor. Şimdi iç duş konusu ne? Ha orada bir şey varsa daha aşağı inmemiş, yeterince de volüm yapmamış, o yüzden de baskı olmamış, ben öyle bir dışkılama hissi hissetmiyorum konusu. Yani orada bir şeyler <laughs> duruyor ya. Bir onları ittirelim manasında bu, bu iç duş. Ve yapılması çok basit. Bunun için chia tohumunu seçmişler. Yani seçebiliriz. Başka tohum da olabilir. İşte suyumuz var, limonumuz var. Alıyoruz bir bardak suyu. İçine tolere edebildiğimiz kadar bir yemek kaşığı da olur, iki yemek kaşığı daha iyidir. Chia tohumunu koyuyoruz. Biraz limon sıkıyoruz. Hani tadını sonra e, kolay içebilelim diye. Unutuyoruz onu on beş dakika. Bizim koyduğumuz o küçücük küçücük tohumlar on beş dakika sonra kendileri su alıp şiştikleri için kocaman oluyorlar. Ne yaptık? Volümlerini büyüttük, içlerine su doldurduk. Biz bunu dikip içtiğimiz zaman işte onları vücut zaten sindiremeyeceği için çoğu tohumu sindirmek zordur. Şişmiş chia tohumları da hem şişmişlikleriyle hem sindirmesi zor olduğu için, tam bir lif olduğu için onlar orada kocaman bir hacim yapacaklar. O hacimde artık size ha burası doldu, işte yukarısı doluyor aşağıyı boşaltalım gibi bir e, vücudunuza fikir verecek. Dolayısıyla iç duş denilen şey bu. Bizim e, eğer sorunumuz varsa sürekli yapmamızda da bir sakınca yok. E, ama zaman zaman bir iç duş alabiliriz. Zaten chia tohumu güzel bir şeydir. Ama biz daha çok tohumları hani böyle ö- ö- öğütelim de yiyelim, sindiremeyebiliyoruz diye konuşuyoruz ya, bu keten tohumunda öyle konuşuyoruz, susamda öyle konuşuyoruz e, falan filan. Hani buradaki sindirilmemiş hali, öğütülmemiş hali sindirilmeyeceği için ya da sindirilmesi zor olduğu için bizim işimize daha çok geliyor. Üstelik de zaten bizim tohumları tohum olarak yememiz iyidir bağırsaklara derken üstüne de su içersen zaten o şişecek demek istiyorlar. Biz önden şişmişini hazırlıyoruz. Limonla içmesi kolayını hazırlıyoruz. Onu içtiğimiz zaman aşağıya doğru bir baskı oluyor ve biz Daha rahat bir e, dışkılama gerçekleştirmiş oluyoruz. Herhangi bir şekilde şişebilen başka bir tohumla da yapılabilir. Ama chia ile yapanlar bundan çok memnun olmuşlar. O yüzden e, bununla iç duşlarını yapıyorlar. E, işte yüzümüzü yıkıyoruz, <laughs> banyomuzu alıyoruz, temizliğimize dikkat ediyoruz, dişimizi fırçalıyoruz falan filan. Eğer e, dönem dönem diyet yapıyorum ve az yiyorum diyorsanız gene volüm azalacağı için dışkılama yavaşlayabilir. Yok ben sırf protein diyeti yapacağım derseniz ki doğru değil ama gene volüm azalacağı için orada hemen bir kabızlık olur. Siz yukarıdan zaten suyuyla şişmiş çiyaları gönderebilirsiniz. Veya zaman zaman işte bir davete gideceğim, karnım daha düz olsun falan istiyorsanız onun için de bir trik olarak bunu kullanabilirsiniz. Bugün e, içimize duş yaptırmayı öğrendik. E, bakalım siz uyguladığınızda nasıl bir sonuç alacaksınız? Buna benzer bir podcast'te konuyu lifli beslenme, bağırsaklar ve mukozal sağlık olarak anlatacağım. Bunun üstüne onu da dinlerseniz bu son kısımda ama onun baş kısmı. Biz, biz o, o günlük dışkılamayı yapamazsak neler oluyor kısmını orada konuşacağız. Podcast'imin adı Ayşegül Çoruhlu ile yüz kırk yaş. Aşağıda linki var. Teşekkür ederim.